Değerli izleyiciler, oyunumuz başladı, başlayacak. Mak üzere yani.
Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ey çalgıcı, usulüyle çal da şu orta oyunumuz bir başlasın. Baş karakterlerini Kavuklu ve Pişekar'ın oluşturduğu geleneksel Türk tiyatrosunun bir türü olan orta oyunu, yazılı bir metne bağlı kalmaksızın oyuncuların doğaçlama oluşturdukları karşılıklı konuşmalarla oynanır. Güldürüye dayalı bir tarzı olan orta oyunu, seyirciler tarafından çevrelenmiş, boş ve meydanlık bir alanda oynanması sebebiyle bu ismi almaktadır. Birçok yönüyle Karagöz'e benzetilen orta oyunu, Karagöz'ün perdeden yere indirilmiş hali olarak da tanımlanmaktadır. Aklınızda bulunsun.